Herkese merhaba. Bu videoda kitap okuma alışkanlığımızı geliştirmek, daha fazla kitap okumak adına kendi uyguladığım bir yöntemi sizlere anlatmak istiyorum. Kitap okumak tabii ki niceliksel, sayısal bir veriye dönüştürülmemesi gerekiyor. Neyi okuduğumuz, nasıl okuduğumuz, ondan neler anladığımız tabii ki daha önemli bir şey ama en azından kitapta daha fazla haşır neşir olmak adına, daha fazla kitaba ulaşmak adına daha çok okumamız gerekiyor. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden de benim yaklaşık iki aydır uyguladığım bir yöntemi sürdürülebilir olduğunu da gördükten sonra, yani uyguladıktan ve çok da zor olmadığını gördükten sonra sizlere de anlatmak istedim. En azından birkaç kişinin belki işine yarar. Belki hayatının bir başka evresinde bir başka hobiyi bu şekilde değerlendirebilir diye düşündüm. Baştan da söyleyeyim, bu videoda ben bakın ne kadar çok kitap okuyorum, ne kadar da bilgiliyim, kültürlüyüm tarzında bir mesaj vermek aklımdan geçmiyor. Çok kitap okuyan bir insan değilim. Sadece bu alışkanlığımı arttırmaya çalışıyorum ve benim gibi arttırmak isteyenlere de belki ufak bir yol gösterecek bir yöntem en azından bulduğum için bunu sizlerle paylaşmak istedim. Daha önceki birçok videomda anlattığım gibi eğer siz bir hobinizin, bir etkinliğinizin kendi hayatınızda daha fazla yer etmesini istiyorsanız ne demiştik? Onu belli bir rutinde, belli düzenli aralıklarla yapmanız gerekiyor. Bu bir olayı hayatımıza sokmanın en kolay yöntemi. Yani siz bir işi, bu bir spor yapmak olur, bir yazı yazmak olur, resim yapmak olur, her neyse. Bunu hayatınızda sürekli olarak yapmak istiyorsanız, bunu geliştirmek istiyorsanız özellikle, eğer bunu haftada bir yapıyorsanız her hafta bunu devam ettirmeniz, işte pazartesi, çarşamba, cuma yapıyorsanız hep aynı günlerde onu devam ettirmeniz, o hobinizi, o etkinliği hayatınıza daha kolay sokmanızı ve daha kolay da geliştirmenizi sağlayacaktır. Bu konuyu kitap okumaya doğru döndürdüğümde şöyle bir olaya başladım ben yılbaşından beri. Her gün belli sürede kitaba zaman ayırmak gerektiğini düşündüm. Bu zamanı siz aşağı yukarı kendi zamanınıza göre planlayabilirsiniz ama ilk başta hedefi çok fazla yukarı çekmeden ulaşılabilir ve yapabileceğiniz şekilde planlamakta fayda var. Nedir diye başlarsak ben her gün yarım saat kitap okumaya zaman ayırmayı planladım. Yarım saat belki çoğunuza göre çok az gelebilir. Yarım saat kitap okumayla alışkanlık mı edinilir, kaç tane kitap okuyacaksın diyebilirsiniz. Veya çok zevkli gelen bir kitabı oturduğunuzda bir iki saat kendinizi veriyor olabilirsiniz. Bu önemli değil. Siz gene bir iki saat okuyun ama burada yapmamız gereken şey şu. Her gün aynı sürede veya en az aynı sürede o hobinize zaman ayırmanız gerekiyor. Yani bir gün yarım saat okuyup ikinci gün bir saat okuyup ondan sonraki üç gün hiç okumadıysanız bu o alışkanlığı sekteye uğratıyor. Dolayısıyla mutlaka tekrar edebileceğiniz bir periyot koyun kendinize. İlk başta ben bunu kendime yarım saat olarak planladım. Sizin zamanınız yoksa bunu on dakika olarak da planlayabilirsiniz. on dakikada ne okunur diye düşünmeyin. beş sayfa, on sayfa bile okuduğunuzda bunu her gün yan yana birleştirdiğinizde ay sonunda göreceksiniz ki bayağı bir eser bitirmiş okul olacaksınız. Bu sayede şunu da göreceğiz aslında. Nasıl bir spor yapmaya başladığınızda ilk gün böyle bir beş yüz metre yürürsünüz. Daha sonraki hafta bunu bir kilometreye çıkartırsınız ve bir bakarsınız ki vücudunuz açılmaya başladı. Bir sonraki hafta iki kilometre, üç kilometre diye böyle artık kaslar da açılmaya başlar. Siz ilk iki ay yarım saat kitap okumaya başlarsanız üçüncü ay bunu kırk beş dakika, bir saate doğru mutlaka arttırmak isteyeceksiniz. Bunun zevkini aldıktan sonra. Yarım saatinizi okumaya ayırdığınızda yaklaşık olarak yirmi sayfa kitap okumuş oluyorsunuz. Bazen kitap size zevkli geldiğinde yarım saati kırk beş dakika, bir saate mutlaka çıkaracaksınızdır ama hep biz bunu yirmi sayfa olarak değerlendirelim. otuz günde ne yapar? altı yüz sayfa kitap yapar. Belki altı yüz sayfa kitabı iki üç günde bitiren arkadaşlar vardır. Zaten hepimiz o şekilde olmaya çalışıyoruz ama biz böyle ufak adımlarla, ufak adımlarla kendimizi ilerletmeye çalışıyoruz. altı yüz sayfa kitap on iki ayda bu alışkanlığı sürekli edindikten sonra ne aşamaya geliyor? Neredeyse yedi bin iki yüz sayfa. Hadi bunu birkaç ayda arttırdıktan sonra on bin sayfa kitap haline geliyor. altı yüz sayfa kitap nedir? Mesela size birkaç tane örnek göstereyim. Şöyle ortalama bir kitabın kalınlığı iki yüz elli üç yüz sayfadır. Ortalama kalınlıktaki kitap. altı yüz sayfa kitapta en azından şöyle üç tane kitap okuyabiliyorsunuz. Veya şöyle Dostoyevski'nin Tuğla gibi altı yüz seksen sayfalık Suç ve Cezası'nı bir ayında bitirebilirsiniz. Bunu bir haftada bitiren arkadaşlara bir şey demiyorum ama bir ayda böyle bir kitap bitirmek, hatta şöyle söyleyeyim, on iki ayda bundan böyle on iki tane kitap bitirmek bence çok güzel bir şey. Bu rutini sürekli devam ettirdiğimde ben Ocak ve Şubat ayında yaklaşık olarak size şöyle göstereyim. Her zaman söylediğim gibi bunu sayısal anlamda veya kimseye böyle bir hava atmak anlamında söylemiyorum ama sizi motive etsin anlamında söylüyorum. Ocak ve Şubat ayında ben şöyle şu kadar kitap bitirdim. Yerli ve yabancı romanlardan oluşan yaklaşık her aya yedi yüz sekiz yüz sayfalık, çünkü ilk başta yarım saatle başlayıp kitap sardıktan sonra bir saatte, bir buçuk saate uzattığım günler de oldu. Bazen yarım saati zorla yaptığım günler de oldu. Bazen unutup işte tam yatağa giderken kitap okumadığımı fark edip dönüp tekrar o yarım saati mutlaka okudum o gün. Yarım saati bir başka şeyle değerlendirmeye çalışın. Mesela Instagram'da bir sayfa açın. Böyle kaydırmaya başlayın. Bir bakın ne kadar zaman harcıyorsunuz. Bir süreye başlatın ve siz kendi ilgi alanlarınıza göre sayfaları kaydırın. Kapattıktan sonra bakın ne kadar zaman geçmiş. En azından yirmi yirmi beş dakika, yarım saati mutlaka geçiriyorsunuzdur. Yarım saat herkesin hayatında mutlaka kolay bulunabilecek bir zaman ve zamanın da en güzel özelliği daha önceden de konuştuğumuz gibi ertesi güne kalmıyor. Kullandıklarınız sizde, kullanmadıklarınız çöpte kalıyor. Bu sayede yani kitaba yarım saat ayırıp veya başka bir spora işte yarım saat ayırıp bir saat ayırdığınızda gününüzü de daha güzel planlayacaksınız. Hayatınızı daha güzel organize edebileceksiniz bence. Ufak adımlar çok büyük yolları kat etmek için bir başlangıç oluyor bu yüzden. Umarım hoşunuza gidecek bilgiler vermişimdir. Umarım birkaç kişiyi motive edecek ufak notlar aktarmışımdır. Bundan sonra o ay okuduğum kitaplarla ilgili yorum ve tavsiyelerimi de sizlerle paylaşacağım. Kanala abone olmadıysanız abone olup yorumlarınızla da katkıda bulunabilirsiniz. Engin Rotalar kanalı aslında gezi, seyahat, fotoğraf ve kitap ağırlıklı bir kanal. Evde olduğumuz şu günlerde daha çok kitap ve fotoğraflarla ilgili bilgiler paylaşıyorum. Dışarıya çıktığımız zamanda da daha çok seyahat videolarıyla umarım devam edeceğiz yolumuza. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.